Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi bu yan yaprak çalışmasını anlatacağım. Yan yaprak çalışmasını nerelerde kullanabiliriz? Önce öyle bahsedeyim isterseniz. Yaprak çalışmasını bunu şu şekilde daha da büyütüp sonra azaltma yaparak şal olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu benim kullandığım ip kalın bir ip. Ben model olsun diye bu kadar yaptım. Ama şal ipleriyle çok daha kibar duracaktır zaten. Başka bluz uçlarına, istediğiniz örgünün ucuna yapabilirsiniz. Tabii ki bu sadece böyle artarak olmayacak. Düz şeklinde ben göstereceğim size. Ve eksiltme yapılan yeri de göstereceğim. Ondan sonra siz dilediğiniz örgünüzle kullanabilirsiniz. Önemli olan şu kenardaki yapraklarımızın yapılışını bilmek. Daha sonra buradaki artırmalarımızı ona göre ayarlayacağız zaten. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada ben 6 ilmekle başladım ve en az olan ilmek sayısı oluyor. Siz daha büyük başlarsanız hani başka örgülerinizde kullanmak için kenarını daha fazla başlarsınız. Yani kenarı dediğim şöyle ilmeklerimi atayım. 6. Şimdi bizim yaprağımız şu son 4 ilmekten oluşacak arkadaşlar. O yüzden burada istediğiniz kadar başlayabilirsiniz. Yaprağımızı hep son 4 ilmeğe göre ayarlıyoruz. İlk iki sıramızı bir düz örelim. Hem önü hem arkayı düz örgü yapacağız arkadaşlar. Ben bunu yaparken siz de kanalıma abone olursanız sevinirim. Aboneliğin herhangi bir ücreti ve bir külfeti yok. Sadece bana destek olmak amacıyla abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi modelimize başlıyoruz arkadaşlar. 2 ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra hem artırmak için kullanıyorum bu ajuru, hem de şuradaki şu ajurlar oluşacak. Ve bunu devamlı yapacağız arkadaşlar. Yaprağımızdan önce hep bunu yapacağız. Artırmamız zaten sağ tarafta kalacak. Yapraktan önceki modelde bu ajurlarımız sabit olarak ilerleyecek.
Şimdi bu ilk düzümüz ajur. Şuradaki ortadaki düzü ilmeğimiz. Bu diğer bu taraftaki haroşalar ve bu da şöyle tersten alayım. Son ilmeği örmüyorum. Son şu kenardaki ilmek. Buradaki ajurlar ve buradaki ajurlar devamlı yapılacak arkadaşlar. Şimdi bu koyu renk olduğu için çok da belli olmuyor ama şimdi beyaz ipte daha rahat görürsünüz. Örgünün tersindeyim. Düz ördüm. Düz ördüm. Düz örüyorum. 4 ilmeğimi düz örüyorum. Yani şuradaki yaptığım ajura kadar. Daha sonra buradaki bir ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar düz örgümü ördüm. Şimdi şurası ilk yaptığımız ajur çalışmamız arkadaşlar. Eğer yaprağımızın sağındaki kalan kısım bu şekilde haroşa olsun istiyorsanız şu artırmadan itibaren düz olarak öreceğiz. Eğer burayı düz örgü olarak yapmak istiyorsanız şu artırmadan itibaren böyle ters örgüyle yapacağız arkadaşlar. İsterseniz ben şimdi ters örgü olarak göstereyim. Böyle haroşa yapmak isterseniz hepsini düz olarak devam edeceksiniz. Artırmadan itibaren ters yapıyorum. Ters yapalım ki hem bu modelde görmüş olun hem burada görmüş olun. 1, 2, 3 ilmeğimi bu sefer ördüm. Şurada bir artırma var. Oraya bir tane ajurumu yapıyorum. Daha sonra 1, 2 tane ördüm. Şu ortadaki düz ilmek var arkadaşlar. Arkasında tersten ördüğümüz. Bu düz ilmeğin, düz örgünün her iki yanında birer tane artırma yapacağız. Ördüm ve bir artırmamı yaptım. Daha sonra 1, 2 tane düz örgümü örüyorum. Ajurumu yapıyorum ve şu ilmeğin ikisini birlikte alıyorum. Arkadan düz örgümü ördüm. Şu ortadaki düz ördüğüm yere kadar ilmeklerimi haroşa şeklinde örüyorum. Şurası önden düz olan ilmeğim. Bunu ters örüyorum. Yani her iki taraftan ajur yaptığım ilmeğimi ters örüyorum.
Diğer artırmaya kadar, yani diğer ajuruma kadar düz örgü örüyorum. Sonra ters örüyorum arkadaşlar. Şöyle ilk başlangıçta biraz karışıkmış gibi görünüyor ama bir iki yapraktan sonra eliniz de alışıyor. Şu an çok da belli değil zaten. İlk ajuruma kadar düz örüyorum arkadaşlar. Tam şöyle ortada kalacak şu delikler. Daha sonra ajurumu yapıyorum. Ortadaki düz ilmeğe kadar düz ördüm. Şu ortadaki ilmeğin sağından bir tane ajurumu yapıyorum. Düz örüyorum. Solundan bir tane ajurumu yapıp düz örüyorum. Son iki ilmek kalana kadar. Son iki ilmekten önce de ajurumu yapıyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar arkasındayız. 1, 2, 3, 4, 5. Şu artırdığım kısmı, ajurlar zaten belli oluyor arkadaşlar. Ajurumu da düz örüyorum. Ortadaki ilmeğim ters. Tekrar diğer ajura kadar düz ördüm. Sonuna kadar ters. Yani biraz belli olmaya başladı. Devam edelim. Tekrar ilk artırmama kadar ördüm. Artırmamı yaptım. Düz örgülerimi örüyorum. Tam ortadayım. Burada bir tane artırma yaptım. Düz. Tekrar bir tane yaptım. Son iki ilmek kalana kadar düz örüyorum. Sonra tekrar bir artırma yapıp iki ilmeği birlikte alıyorum. Örgünün arka tarafındayım.
Ortadaki artırma yaptığım yere kadar düz devam ediyorum. Şuradaki ilmeğim ters. Tekrar diğer artırmaya kadar düz örgümü örüyorum. Buradan itibaren sonuna kadar ters. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor yaprağımız. Şimdi yine ilk artırmaya kadar ördüm. Artırmamı yaptım. Ortadaki düz ilmeğe kadar yine düz örüyorum. Burada tekrar bir önüne doluyorum ipimi. Bir daha doluyorum. Son iki ilmek kalana kadar düz örüyorum. Tekrar önüne doluyorum şişimin. İki ilmeği birlikte alıyorum. Şimdi örgünün tersindeyim. Ortadaki kısma kadar düz örüyorum. Zaten burada önüne doladığım ilmek belli oluyor. Sonra ters örüyorum ilmeğimi. Daha sonra diğer artırmaya kadar yine düz örüyorum. Buradan itibaren de sonuna kadar ters örüyorum arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Tekrar ilk artırmaya kadar düz örüyorum. Burada yine bir artırmamı yapıyorum. Şimdi şurada arkadaşlar şu ortadaki düz olan kısmın sağında 2, 4, 6 tane ilmeğim olana kadar bu işlemi yaptım. Şimdi buradan itibaren eksiltmelere başlıyorum.
Şişimi önüne doladım. Burada bir eksiltme yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Daha sonra son 4 ilmek kalana kadar artık ortada ajur çalışması yapmıyoruz. Hepsini düz örüyorum. Şimdi son 4 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bunu da ikisini birlikte alarak eksiltmemi yapıyorum. Şu sonlardaki hep aynı gidecek demiştim. Tekrar önüne dolayıp ikisini birlikte alıyorum. Şimdi arkada artık ortadaki bölüm olmadığı için artırma yaptığım kısma kadar düz örgü örüyorum. Artırma yaptığım kısma geldim. Sonuna kadar ters yapıyoruz. Eksiltmelere devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar burada bir ajur çalışmam var. Buradaki ve sondaki devamlı yapılacak demiştim. Yine tekrarlıyorum ama. Şimdi eksiltmelerimiz devamdı. Tekrar 2 ilmeği birlikte alıyorum. Son 4 ilmek kalana kadar düz örüyorum. Son 4 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Önünü dolayıp 2 ilmeği birlikte alıyorum. Arkayı yine yaptığım ajur çalışmasına kadar düz örüyorum. Ajur çalışmasındayım. Sonra ters. <clears throat> Aynı şekilde yine bu sırada da eksiltmemizi yapacağız arkadaşlar. Bu ilk yaprağımı ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Çünkü bir tane anlatayım yaprak. Sadece diğerlerinde düz gitmeyi ve eksiltmeyi göstereyim. Ajurumu yaptım. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Son 4 ilmeğim kaldı. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Ajuru yapıp son 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arka yine aynı. Şuradaki ajura kadar düz örüp bundan sonra ters örüyoruz arkadaşlar. Arkayı tamamladım. Önden de tekrar ajur tarafıma geldim. Yapıyorum. Yine 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Son 4 ilmek kalana kadar yine düz ördüm. 2 ilmeğimi tekrar bir aldım. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Arka yine aynı. Ajura kadar düz örüyorum. Daha sonra ters. Çok kalın iple yapmayın arkadaşlar. Çok kalın iple yaptım ama pek hoş durmadı. Biraz kaba durdu. Şimdi tekrar artırma sırasına kadar geldim. Ajurumu yaptım. Yine aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. 4 ilmeğim kalana kadar yine aynı şekilde yapıyorum. Artırma yaptığım kısma kadar düz ördüm. Sonrasında yine ters örüyorum.
Tekrar artırma kısmına gelene kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağımızın olduğu tarafta 5 tane ilmeğimiz kaldı. Buradaki ajurumu yaptım. Şu 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Daha sonra burada düz ilmeğim kalmıştı, onu örüyorum. Bir tane artırmamı yapıp tek kalan ilmeğimi de örüyorum. Şimdi buradan itibaren bakın yaprağımız oluştu arkadaşlar. Şuradan itibaren şöyle göstereyim. Şu yaptığımız ajur bu tarafa ait. Şu kalan 4 ilmek, yine başta 4 ilmek ayırmıştık ya yaprağa. Burada mutlaka 4 ilmeğiniz kalacak arkadaşlar. Bazen nedenini ben de bilmiyorum ama 5 ilmek kalıyor falan. Öyle olunca siz ikisini birlikte alın. Yani mutlaka burada 4 ilmek kalmalı arkadaşlar. 4 ilmek üzerinden kuruyoruz modeli. Şimdi şurada artırmadan sonra 4 ilmeğim kaldı. Buna modeli kuruyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Bunu ters örüyorum. Düz ördüm. Geri kalan ilmeklerimi de ters olarak bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar biz hep böyle artırma tarafını yaptık. Yani sağ tarafımız hep artıyor. Şöyle giderek büyüyecek zaten bu. <clears throat> Başka örgülerde kullanırsanız diye ben şu an bu yaprağı bir de şöyle düz giden modelini göstereceğim. Sonra bir de eksiltme olan tarafını göstereceğim. Şimdi bunu yine bu tarafı düz örüyoruz. Sol taraftaki yaprağımız biraz önce yaptığımız gibi aynısı olacak zaten. Şimdi şurada bir şöyle göstereyim gerekirse.
Şurası arkadaşlar. Şuradan itibaren şimdi bunu da örüp normalde buraya bir şöyle örüp ajur çalışması yapmamız gerekiyor. Ama biz düz ilerlesin diye şu sondaki ajur çalışması yapmadan önceki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Biraz öncekinde hepsini örmüştük ama şu an son iki ilmeğimi ajur çalışmasından önceki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Ajur çalışmamı yine yaptım. Bir tane düz ördüm. Yaprak modelinin aynısı. Önüne dolayıp tekrar yaprak modelindeki gibi yaptım. Şurayı isterseniz tekrar göstereyim. Biraz hızlı geçtim. Şimdi şurada ajur çalışmamı yaptım. Bir tane düz örgümü ördüm. Şu alttaki düz olan taraf. Ajur çalışmamı yaptım. Bu ortadaki şu düz olan yer. Tekrar o düzün yanına bir tane daha ajur çalışmamı yapıyorum. Düz örüyorum. Bir tane daha ajur çalışmamı ve düz ördüm. Arkayı yine her iki tarafı da ajur olan tarafa gelene kadar düz ördüm. Ortadaki ilmek ters. Düz örüyorum diğer ajura kadar. Sıra sonuna kadar ters örüyorum. Yine ajur çalışmasından 2 ilmek önceye kadar düz örgümü yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şu iki ilmeğimi yaprağımdan önce zaten yaprağımın gidişatı belli oluyor. Şu iki ilmeğimi birlikte alıp ajur çalışmamı yapıyorum. Daha sonra yaprağımdaki iki düz ilmek, ajur çalışması, ortadaki düz ilmek, ajur çalışması, kenardaki 2 düz ilmek, ajur çalışmam ve son 2 ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar arkasına gidelim. Üçüncü şeyi de göstereyim. Ajurun yanındaki kısmını da göstereyim. Sonra eksiltmelere geçeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar şu ajurumun önünden olan iki ilmeği birlikte alıyorum. Bu iki ilmeği birlikte almam yaprağımın düz gitmesini sağlayacak. Ajurumu yapıyorum ve yaprağıma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi böyle devam ederek bir yaprağı bitireyim. Nasıl durduğunu siz de görün. Daha sonra eksiltme olarak göstereyim yaprağımızı. Şunu da bitireyim. Zaten şöyle hafiften başladı bile, bakın. Düz gitmeye başladı bile. Şimdi yaprağı bitireyim, döneyim arkadaşlar. Sonra da yaprağımızın eksiltmesini göstereyim. Evet arkadaşlar, yaprağımı bitirdim. Şimdi burada aslında böyle çok belli olmuyor. Bakın düz ilerliyor. Yani mesela <clears throat> kız çocukların elbise yaparken kenarlara böyle yaprak desen çıkabiliriz. Eteklerin kenarını yaprak desenle inebiliriz. Şimdi de eğer şal yaparsak mesela artıracağımız yere kadar yeterli büyüklükte artırıp daha sonra direkt eksiltmelere başlamamız gerekiyor şal yapımında. Şimdi eksiltmeleri göstereyim. Eksiltmelerde de arkadaşlar şuradaki şu son 4 ilmek yaprağımın ilmekleri. Bir önceki sırada yaptığım ajuru tabi şurada örüyorum. Ajur dahil şuradan toplamda 3 ilmeği birlikte alıyorum. 3 ilmeğimi birlikte aldım. Zaten ajurun yeri belli oldu. Ajurumu yapıyorum. Daha sonra yaprak modelimi koyuyorum. Yani düz kalabilmesi için 2 ilmeğimi birlikte alıyordum. Eksilmesi için de 3 ilmeğimi birlikte alacağım arkadaşlar.
Şimdi sırayı bitirelim. Tekrar o çalışmanın olduğu yere gelelim. Tekrar göstereyim. Tekrar geldik arkadaşlar. Şöyle ajurumu yaptım. İlmek ve onun yanındaki iki ilmekle birlikte 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Eksiltmemi yapıyorum ve sonra yaprak modelini devam ediyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eksiltme yaparken ajurla birlikte ördüğüm ilmekle 3 ilmeği birlikte alıyorum arkadaşlar. Dilerseniz bu yaprağı da tamamlayayım. Onu da bir görün. Ondan sonra videomuzu bitirelim zaten. Evet arkadaşlar, yapraklarımız bitti. Tabii ben şöyle 3 tane yaprak modeliyle gösterdiğim için birazcık şöyle belli olmuyor gibi oldu ama burası artırma kısmımız, burası düz giden kısmımız, burası da eksiltme olan kısmımız. Zaten sonunda 6 ilmeğimiz yine kaldı. Yapmak istediğiniz yere göre bunları uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi şal yaparken sadece şöyle düz gitme olmayacak. İstediğiniz büyüklüğe gelene kadar artırma yapacaksınız arkadaşlar. Daha sonra direkt eksiltmelere geçmeniz gerekiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.